Canın hayatını kaybetmesine yol açan depremin ardından davanın geldiği noktayı değerlendirmek ve kamuoyunu bilgilendirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Burada yapacağımız basın toplantısının yanı sıra Türkiye Rehberler Odaları ve Rehberler İçin Adalet Platformu olarak Ankara, Çanakkale, Adana, Urfa, Hatay, Nevşehir, Marmaris ve Kuşadası'nda İsias Otel davası hakkında bugün basın açıklamaları yapılmaktadır. Aynı zamanda bu akşam Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği tarafından Kıbrıs Namık Kemal Meydanı'nda Adalet için Ses Ver etkinliği gerçekleştirilecektir. İlk günden bu yana binadaki kusurlar ile ilgili olarak dile getirdiğimiz her şey, yapılan incelemeler sonucunda bilirkişi raporlarıyla İsias Otel'in yapımında ve işletmesinde birçok kusur bulunduğu açıkça ortaya koymuştur. Bina yapımında kalitesiz beton kullanıldı, statik hesaplama yapılmadı. Binanın 1998 deprem yönetmeliğine göre yapılmış olsaydı yıkılmayacağı, konut olarak inşa edilen binaya otele çevrilirken gerekli güçlendirme çalışmaları yapılsaydı yıkılmayacağı, yıkım sebeplerinden birinin kaçak kat olduğu, ilave asansör yapımı için perde beton kesildiği, binanın depremin şiddetinden değil, yapımındaki kusurlardan dolayı yıkıldığı, bilirkişi raporlarında ortaya konulmuş olan kusurlardan sadece bir kısmıdır. Otelin inşaatında yapılan hatalar, ihmaller ve denetimsizlik konaklayanların can güvenliğini tehlikeye atmış ve bu ihmaller doğrudan 72 canın hayatına mal olmuştur. Deprem gerçeği ile iç içe olduğumuz ülkemizde ve riskli bölge olarak nitelendirilen bir bölgede bulunan otel binasının ele aldığımızda işlenen bu suçlar doğrudan ve bilinçli olarak insan hayatını hiçe sayarak işlenmiştir. Yargılanan sanıkların bilinçli taksirle insan öldürme suçundan sürdürülen yargılama Suçlarının tam anlamıyla karşılığı değildir. İşlenen bu suçların tam anlamıyla karşılığı değildir. Bu kayıpların sorumluluğu sadece ihmal ve taksirle açıklanamaz. Otelin yapımında ve işletmesinde kasıtlı bir sorumsuzluk ve göz yumma hali olduğu açıkça gözlemlenmektedir. Bizler Adana Rehberler Odası olarak Rehberler İçin Adalet Platformu ve Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği adına tüm suçların davada olası kast ile insan öldürme suçundan cezalandırmalarını talep ediyoruz. Çünkü hayatını kaybeden rehberlerimizin ve şampiyon meleklerimizin ölümüne neden olan bu sorumsuzluk bir hata veya ihmal olmanın çok ötesinde olduğu inancındayız. Sorumluların olası kast ile insan öldürme suçundan yargılanmaları ve en ağır cezaları almaları hem adaletin sağlanması hem de benzer trajedilerin önlenmesi için büyük bir önem taşımaktadır. Bu davanın sadece bizim meslektaşlarımız için değil, tüm toplumun vicdanında bir karşılık bulması gerektiğine inanıyoruz. Bu otelde çocuklar öldü. Bu otelde gencecik hayatlar öldü. Bu otelde suçsuzlar öldü. Bu otelde ölenler maalesef rant uğruna öldü. Bu otelde birlikte yüzlerce hayat yaşarken her gün ölmeye devam ediyor. Kaybettiklerimizin hatırası önünde bir kez daha haykırıyoruz. Bu acıyı, bu kaybı, bu ihmalleri unutmayacağız ve unutturmayacağız. Adalet arayışımız bitmeyecek. Tüm sorumlular suçlarının karşılığını alana kadar mücadelemiz devam edecektir. Çok teşekkür ederim.
72 kişi.
Bunlar voleybol öğrencisiydi. Ya
Voleybol öğrencisiydi. Bir tane de çok ilginç bir ölüm daha var. Sonradan o şey oldu. Ekmek getiriyor adam. Hani otele sabah kahvaltı için fırın. O da içeri girip ekmeği bırakınca o da öldü. Yani 32 rehberimizi kaybettik. Bir tane 52 gün sonra GATA'da kaybettik. Bir kaos yaşandı tabii. Hani bulunamadı ilk etapta. Kimse yakıştıramadı. Bazı aileler teşhis etmedi. Edemediler.
sağ kurtulan 12 kişi demiştiniz değil mi?
Evet.
12.
Ve kıymetli basın mensupları enkaza, ben 3 ay Hatay'da kaldım. Hani birçok enkaza girip çıktım. Marmara depreminde de girdim. Ceyhan depreminde de girdim.
Adıyaman'a ben gidemedim ama giden arkadaşlarımız var aramızda. Yardım malzemesi götüren tahliye için. İsias Oteli bir kum yığını. Başka bir şey dememize gerek var mı? Yani kamyonu getir, harfiyat kumu gibi üzerine yığılı. Çok acıydı. Tam saniyesini söyleyemeyeceğim ama çok kısa bir süre içerisinde bina kum yığını olarak aşağı indi. Ve yapılan araştırmalarda arkadaşlarımız ve çocukların hepsi boğularak.